Hop. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Selin. Bu da Duru.
Duru.
Duru bu. Neyse. Gidiyoruz. Kadıköy'e gidiyoruz. Bu arada saçımı yaptım.
Bu arada Duru İstanbul, Balıkesir'den İstanbul'a geldi sırf Selin için.
Vlog çekmek için. Sırf vlog çekmek için yani. Gerçekten mutluyum.
Vlog çekmek için beni çağırdı. Dedi ki sen, sensiz güzel olmuyor değil mi?
Hadi. Evet, o yüzden geldi Diyarbakır'dan öyle.
Ya ne ya?
<laughs> Şimdi Bakırköy'deyiz. Ee, Kadıköy'e gideceğiz. Orada yemek yiyeceğiz ve başka da evet ve gece evet.
Ve Hazal'la buluşacağız. Ve ben bunu aldım. Beni göster.
Ve gece üçümüz bizim evde kalacağız ve ben de pantolon aldım. Eve gelince zaten gösteririz arkadaşlar.
Ve ve gün ve yarın da yatıya kalacağız. Onun için yarın da var.
Bu akşam yatıya kalacaklar. Yarın dışarı çıkarız.
Yarın da çek çek.
Yarın da çekeceğim. Yatıda da çekeceğim. Çok güzel olacak. Ve Halloween make-up'ı yapacağım. Hazal dedi ki geç olmadı mı Halloween <laughs> make-up'ı için dedi. Ben dedim evet, ben de öyle dedim.
Bize her gün Halloween.
Şimdi gidiyoruz. Hop yap. Hop.
Bunu ne kadar uzatabilirim?
Hadi at bari kimse yok. Ya ıy, balgamlı lan. Yeni nesille hiç çekilmiyor. Ay. Ben de o. Biraz yavaş yerle. Sen böyle sad bir poz ver, sad poz ver.
Dear passengers, please give priority to landing passengers.
Bu arada ben Balıkesirliyim ve Balıkesir'de yaşıyorum.
Bu arada ay. Şüpheli. Evet, o yüzden geldi Diyarbakır'dan.
Raylıyız.
on saniyelik vlogumuza hoş geldiniz arkadaşlar.
<laughs>
Devam ediyoruz şimdi. Söğütlü Çeşme'den indik ve şeydeyiz.
Bu arada Hazal yine kredi kartını kaybetmiş.
Söğütlü Çeşme'de.
Hazal'a böyle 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 girmek istiyor insan.
Evet, amına koyayım. Aptal kız.
<laughs> Canım arkadaşım çok ze- geri zekalı.
Öyle. Hmm, çok Neyse gidiyoruz. Ananı sikeyim.
Geri zekalısı.
<laughs> Suya bastım. <laughs> Neyse gidiyoruz.
Suya bastım.
Boğayı gördük mü?
Ben çok açım. Ben harbi çok açım.
Ben de çok açım bu arada. Acayip açım ve tavuk yiyeceğiz.
Kanka ben sabahtan hiçbir şey yemedim ve çok yürüdüm.
Doğru. Haklı. Araba! Ay. Pardon, bize gelmemiş. Arkadaşlar merhaba.
Şu an sıra bekliyoruz.
Hazal gerizekalı kartını kaybettiği için şu anda... Ay benim şeyim var. Tamam.
Salak.
Şeyci de... Lan. Oğlum.
Aşkım.
Kanka ben şeyi düşürmüşüm. <laughs> Saç bantını düşürmüşüm.
Ya tam o kart diyecek sandım, çok korktum. Şu an sıra bekliyoruz. Solte'de.
Salt fried chicken gnarly. <laughs> Gel şuraya bir. Hayır, adam gözükmesin diye şey yapıyor.
Yalnız bir tanesi üç nokta altı bin görüntülenme aldı. Neyse şekerci Cafer I love you.
Şahin Hepsini de şey pedofili.
Bir de <laughs> you are so beautiful. Neyse hadi girelim.
Abartıldığı kadar güzel değil gerçekten.
Çok ortalama bir tadı var.
Dışındakini pastada kullanıyorlar.
Ben beğenmedim.
Ben de beğenmedim. Patlamadı da amına koyayım.
Normal doğum günü pasta ye artık.
Bugün oh bütün salyalarınla beraber.
Al artık.
<laughs> Bu ne gerizekalı. Yap hadi.
You leave the train. Thank you for choosing Marmaray for your trip.
Çek bir iki üç.
Arkadaşlar. Saat şu anda on iki. Şimdi bir şeyler yiyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Selin vlog çektiğini unutuyor.
Evet. Şimdi ben böyle şeyler yapmam. Ama bir şey söyleyeyim mi? Eğlenceli geçen günlerde vlog çekmeyi unuturum ben.
Aa.
Tabii.
Oha kan kocaman şuna bak.
Gerçekten. Bu arada o çok dökülüyor.
Neden büyük?
Bilmiyorum. Bu arada şöyle bir şey var. Ee, bu arada bu şarkı çok güzel. Ondan sonra
Abi ben bir şey söyleyeceğim. Mesela benim böyle her dinlediğim ve hani tahtada açtığım şarkılar, mesela okulda tahtada açıyorum. Ya ay kanka çok sıkıcı işte falan filan diyorlar kanka. İlk gün sonra bakıyorum kanka bütün TikTok o şarkı.
gerçekten.
Benim dinlediğim şarkılar kanka çok çok patlıyor kanka. Ondan sonra mesela benim tatlı açtığımı hatırlamıyorlar.
Evet, sonra diyorlar ki sen popüler kültür kölesisin.
Evet. Ben başlattım. Kanka Teoman'ın
Neyse böyle. Böyle uyandım.
Uyandık. Ya umarım erken gitmek zorunda kalmam. Ya da burada kalırım. Kanka bir gün çok az zaten. Kocaman İstanbul yani.
Gerçekten.
Arkadaşlar vlogun ikinci günündeyiz ve Selin yine üst üste çekmeyi unutuyor. Ve ve şu an kapasitedeyiz.
Arkadaşlar güzel olunca çekmeyi unutuyorum. Evet.
Tamam kanka kapa kapa. Kapa adam bize bak.
Hadi gidelim. Tamam. Hadi. Bir, iki, üç.
E, iki tane geldi.
Gelecek.
E, gel artık. Sen aldın mı?
Çek lan elini.
Tamam diğer ikisini ne yapacaksın?
<laughs> Bon.
Bir tanesini bana
Değerini kes.